Gündemde Araplar varken başka neler döndü? Biliyorsunuz arkadaşlar, yakın zamanda Somalili korsan Türkiye'de bir kuryeyi öldürdü. Bu önemli bir olay. Çünkü Somalili korsanın Türkiye'de öldürdüğü kuryenin karısı şikayetçi olmuyormuş. Bu nedir abi? Bu ne demek acaba? Bazen bak hukukun içinde olduğun zaman medyaya yansıyan bazı saçma haberleri şey yaparsın. Anlamlandıramazsın veya daha doğrusu şey olur. Abi saçma söylemişler dersin. Ama içinde olmadığın zaman mesela karısı şikayetçi olmayınca ne oluyor? Mesela tutuksuz yargılandığı zaman birçok kişi serbest kaldı sanar ya. Karısı şikayetçi olmayınca ne oluyor? Büyük ihtimal mesela karısı neyden şikayetçi olmuyor bir de? Yani cinayet kısmından mı şikayetçi olmuyor yoksa işte tazminat davası açmayacak mı? Hangisi yani? Keşke bizim sizinle konuştuğumuz gibi doğru düzgün adam gibi detay vererek bunları söyleseler. Sansasyonculuk yapmadan. Sercan Yiğit, ooo hoş geldin reis. Bu olay genelde nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bak bu şeyde de biz bunu çok görüyoruz. Yaşı küçük kıza tecavüz ediliyor ama eğer ki kız tecavüze uğramadım, benim kendi isteğimle oldu derse ve oğlan da evlenirse, oğlan tabii 18'den büyük, o zaman hapse girmiyor mesela. O zaman ne oluyor abi? Birçok kişi için mantıklı bir kanun gibi. Şu anda hala var mı kanun bilmiyorum. Büyük ihtimalle var. Birçok kişi için mantıklı bir kanun gibi. Ya da geçecekti geçmedi mi acaba? Geçti galiba. Burhi olsaydı söylerdi. Ama mesela böyle bir olay olduğu zaman ne oluyor abi? Kız tecavüze uğruyor. Sonra aileler araya giriyor. Diyorlar ki ya senin şimdi şeyin gitti zaten. Ya giden gitti. E sen şimdi kocasız kalacaksın. E dava açsan kanka eline de bir şey geçmez. O zaman biz sana para verelim. Sen bu işi bırak. Hem para da geçmiş olur hem uğraşmamış olursun. Bir de evlendirelim seni. Deyip tecavüzcüsüyle evlendiriyorlar. Hani açıkta kalma. Bir beyin olsun, kocan olsun. Bir sahibin olsun. Büyük ihtimalle bu tür şeylerde de onu yapıyorlar. Böyle çok görüyoruz. Adamı öldürüyor. Ondan sonra işte tanıdıklarına, yakınlarına diyorlar ki ya sen şimdi şikayetçi olma. Neden? Şunu mesela kaç kişi gördü abi? Kaç kişi yaşadı bunu? Ya kanka sen şikayetçi olma. Zaten de bir şey çıkmaz ondan ya. Sana para verelim biz. Sana para verelim. Zaten bir şey çıkmaz ki. Yani eline hiçbir şey geçmeyecekse olan olmuş bir kere. Geri gelmez. Geri gelmez kanka. Biz sana para verelim onun yerine. E sen tek başınasın. Avukat tutacak paran yok. Ne yapacaksın kanka? Mesela siz şuna kaç kere şahit oldunuz? Bir suç işleniyor ve siz polise gidiyorsunuz ve suçlunun kim olduğu da belli. Ve buna rağmen suç duyurusu vesaire yaparken size şey diyorlar. Ya ondan bir şey çıkmaz. Çok sürünürsün. E ama suç işlemiş herif. Herif dövmüş. Herif şey yapmış. Mesela senin fotoğraflarını revenge porn yapmış. Senin fotoğraflarını internette koymuş. Kimin yaptığı da belli. Seni tehdit etmiş.
Ya sana karşı suç işlemiş. Senin kredi kartını, evet, senin kredi kartını almış kullanmış. Seni darp etmiş, yaralamış, arabayla çarpmış, cart yapmış, curt yapmış. Ya bir şey çıkmaz ondan. Uğraşır durursun. Düşünsene sen adalet önünde hakkını aramaya çalışıyorsun. Hakkını aramaya çalışıyorsun, sana bunu diyorlar. Ama Arap'a küfreden adamı yaka paça hemen ters kelepçe yapıp içeri, ters kelepçe yapıyorlar bir de. Hani tehlikeli bir adam bu. Arap'a küfretti, tehlikeli bir adam. Ters kelepçe yapıp içeri alıyorlar. Arap'a küfretti diye. Hemen FBI open up yapıyorlar. Siz kaç kere yaşadınız arkadaşlar? Yani benim çevremde bunu yaşayan çok fazla insan var. Sen gidiyorsun, suç duyurusunda bulunacaksın. Hakkını aramaya çalışıyorsun. Daha oradan diyorlar. Boşuna uğraşırsın. Sürünürsün kanka. Ya bir şey söyleyeyim bu suçlardan. Hadi şunu konuşalım abi. Hadi şunu konuşalım. Hadi şunu konuşalım. Bu suçlardan. Mesela Cumhurbaşkanı'nın oğlu motosiklette geziyor. Somali korsanı Cumhurbaşkanı'nın oğlunu arabayla ezdi öldürdü. Arabayla ezdi öldürdü. Cumhurbaşkanı'na da mesela aynısını der misiniz? Ya da Cumhurbaşkanı'nın birinci dereceden bir akrabasını kocası tokatladı, dövdü. Cumhurbaşkanı birinci derecede kız kardeşi mesela. Kız kardeşi de gitti suç duyurusunda bulunuyor. Polis ona da der mi? Ya kanka bir şey çıkmaz ondan ya. Ondan bir şey çıkmaz ya. Yani istiyorsan alalım ifadeni ama işleme koyarız ya. Bir şey çıkmaz ondan, biliyor musun? Der mi abi? Hukukta herkes eşit mi? Değil mi? Biz tecrübesiz olduğumuz zaman Adnancılar hakaret davası açmıştı. Ben Adnancılar niye hakaret davası açtı? Olayın özü ne? Onu anlatmaya çalışıyorum. Hakim hiç gerek yok. Ben de tamam dedim. Ondan sonra suçlu bulunduk. Ondan sonra suçlu bulunduk. Şu anda var ya, şu anda abi Burhi ile girmiş olsaydı kesinlikle suçlu bulunmazdık. Suçlu değildim çünkü. Burhi ile girmiş olsaydı kesinlikle suçlu bulunmazdık bir de. Çünkü şey falan diyorum. Adam hakaret ediyor. Ben diyorum ki geri zekalıcı iddialar bunlar. İlkokul çocuğu zekasında şeyler, seviyesinde şeyler. Bu yani. Adama küfür etmiyorum ki. Hakaret küfürü yok yani. Suç sayılabilecek şeyler yok yani. Ondan sonra tabii şey muhabbeti oldu. İtiraz etme. Neden? HAGB alıyorsun ya. HAGB alıyorsun kanka, itiraz etme. İtiraz eden bu şey muhabbeti işte. Hocam yanlış şey yaptınız. Kağıda bir daha bakar mısın? Bakarım ama daha düşük de çıkabilir. Baştan söyleyeyim. Aldığın suça itiraz edersen HAGB alamıyorsun. Hükmün açıklanmasının geriye bırakılması alamıyorsun. Hükmün açıklanmasının geriye bırakılması da şey, hani şey muhabbeti var ya, 5 sene içinde suç işlemezsen. Ama HAGB alsam bile, hükmün açıklanmasının geriye bırakılması alsam bile gene de karşı tarafın avukat parasını vermen gerekiyor. Bir de tabii Adnancılar şey yapıyordu. Hemen şak diye bir tane daha dava açtılar. Alakasız başka bir şeyden. Sanki böyle arka arkaya iki suç işlemişim gibi falan.
Herkes neden içeriye alınmaya başladı? Ne alaka demiş. Şeyleri kızdırmışlar işte. Üstün ırk Arap kardeşlerimizi kızdırmışlar. Ondan sonra diyorlar ki Türkiye'de neden Arap karşıtlığı başladı? Neden sence kanka? Neden sence? İnsanlar deliriyor çünkü. İnsanlar benim gibi, bir de yani bizim gibi böyle şey yapmaya da çalışmıyorlar ki. Soğuk da düşünemiyorlar ki. Adam mesela o yüzden işini kaybetmiş. Adam maddi olarak çok çok büyük sıkıntıda. Geçinemiyor. Geçimini sağlayamıyor. Ondan sonra bakıyorlar devlet Arapları, Suriyelileri besliyor. Bunları görüyor adam. Deliriyor. Yani sen burada senin başındaki adamlar diyor ki Araplar diyor sizden daha üstün insanlar. Arabistan'a bakıyorsun. Arabistan'daki insanlar da aynısını söylüyor. Evet biz sizden daha üstünüz, kusura bakmayın. Tamam, onların demesi normal. Onların kendilerini üstün görmesi normal. Ama senin başındaki adam açık açık söylemedi mi? Türk Arapsız yaşayamaz diye. Saçma sapan bir laf vardır ya. Türk Arapsız yaşayamaz. Kim yaşar derse işte delidir, psikopattır, manyaktır, çılgındır. Adam bunu söyledi. Adam neydi o? Suud muydu? Öyle bir Arap işte, hepsi Arap zaten onların. Onun oğlunun elini öptü. Oğlu da böyle şey ya. Kavanoz şeyi var ya onlarda. Onun elini öptü böyle. O adam gelip bizim çocukların elini öptü mü abi? O adam gelip bizim çocukların elini öptü mü? Yani bakın ben size o tarafa oy ver, öteki tarafa oy ver diyen adam değilim. Bunu biliyorsunuz artık. 100 kere söyledik bunu. Ama kabul et. Kabul et. İstersen her seçimde oy vermiş ol. İstersen bundan sonraki seçimlerde de bu adamlara oy ver. Hiç fark etmez. Ama kabul et. Bu adamlar seni Arap'ın aşağısında görüyor. Kabul et. Bu adamlar Arap çıkarını senin çıkarının üstünde düşünüyor. Kabul et. Kabul et kanka. Böyle işte. Biz bunu ne zaman desek kıvranıyorsun. Aa, ama o değil. Aa, ama Arabistan'dan para. Aa, ama ekonomiyi düşün. Kıvranıp durma artık. Kabul et lan. Kabul et oğlum. Kabul et de ki. Evet de onlar kutsal ırk. Biz onların aşağısındayız. Biz onlara karşı aşağılığız de. Tamam mı? De. Ya da ya kanka ne yapayım? Evet ben de bu konudan rahatsızım ama ne yapayım? Öteki tarafta terörist. Bunlara oy veriyoruz. Elimiz mahkum de. Ama kabul et. Kabul et kanka. Arap'tan hiçbir zaman bunu görmezsin. Arap hiçbir zaman bir Arap Türklere hakaret etti diye oradaki Arap'ı tutuklamaz. Dün sadece biz şey yapmadık ki, tweet paylaşmadık ki, onlar da paylaştı. Onların tweetlerini de gördük. Var mı sizce onların içinde şey yapan? Aa sen nasıl Türklere hakaret edersin? Kardeşimiz Türklere nasıl hakaret edersin deyip de tutuklanan var mı? Ama bizim içimizde var. Sen nasıl üstün ırk Araplara hakaret edersin diye tutuklanan var. Kabul et. Bizim başımızdaki abilerden bir tanesi demiş ya 3-5 oy için teröristlere niye yaltaklık yapıyorsunuz diye. Bu esnada kendileri Hamas'a terörist diyemiyor ama. Hayır, tam tersi. Hamas terörist değildir diyor ama. Gerçekten terör örgütü seçeceğimiz, yani oy verirken terör örgütü seçeceğimiz. Aa bunlar şu terör örgütünün yandaşı. Aa ötekiler şunun yandaşı. Hangi terör örgütüne oy versek, hangi terör örgütünü Destekleyenlere oy versek. Çünkü bu şey değil ki artık. Hani bunu dava açamazlar. Açık açık Hamas'ı destekliyorlar yani. Siz Hamas'ı destekliyorsunuz dediğim zaman bana dava açamazlar. Çünkü destekliyorlar gerçekten. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar. Korkmak aslında korkmak faydalıdır ama ödlek olmak faydasızdır arkadaşlar. Zararlıdır. Korkmak faydalıdır, ödlek olmak zararlıdır. Bunu unutmayın. Hatta bazı şeyleri korkarsın ama korktuğun halde yapman gerektiği için yaparsın. İşte buna cesaret denir. Cesaret dediğimiz olay budur. Cesaret dediğimiz olay korkmamak değildir. Korkarsın ama yapılması gerektiği için yaparsın. Kuzey, benim anlamadığım başka bir ülkedeki savaş için kendi milletine, kendi değerlerini nasıl küfreder insan ya? Din. Dincilik, aşırı dincilik. Beyinler gerçekten yıkanıyor. Bazen görüyorsunuzdur abi. Otobüste yani sizinle birebir muhatap olmazlar ama otobüste böyle konuşan insanlar görüyorsunuz. Gitmiş beyin. Koskoca adam. Takım elbiseli falan filan. Gitmiş beyin ama. Beyin gitmiş. Beyin koşarak uzaklaşmış. Çok çok fena. Çok çok fena insanlar gördüm ben. Ve böyle beklemezsin yani. Takım elbise vesaire. Bazısı böyle jilet gibi tıraşlı falan. İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil. Yani insan statüsüne koymak lazım mı o kişileri? İnanılacak gibi değil ya. Ya diyorum ya böyle hiç tipten hiç beklemezsin. Konuşmaları, söyledikleri, eğitimi ele geçirdiklerinden tepki de olmuyor. İktidarı bile ele geçirmiş durumdalar. <laughs>